Sabah sabah çabuk yat. Yat yatmayanları da götürmüş. Çabuk çabuk yat.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hadi.
Bu videomda size yatarken yatmadan dakikalar
Evimize Madem anneanne
Evet.
öncesini çekeceğim arkadaşlar. Bakalım.
Ya niye kalktın oğlum? Hadi gel beraber izleyelim. Hadi yat da.
Evet arkadaşlar,
Hadi yat beraber izleyelim.
Baba orada
televizyonu Cem Eren izlemediği için kapattık.
Helikopter geliyor.
Ve Cem Eren'i uyutmaya çalışıyoruz
Orada.
arkadaşlar. Ama uyumuyor kardeşim. Bir dakika arkadaşlar, şu gözlüğü kameraya tutacağım.
Arabada beni de orada.
Çok güzel oldu. Kardeşimi uyutmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, saat 12'yi geçti bile. Saat 1 ve kardeşim uyumuyor ama bir şey geldi. Bitmiş. Böyle arkadaşlar. Hadi gel Cem, yatalım.
Baba sen orada kaldın mı?
Kalkayım ben burada. Gel. Gel de seni buraya dur. Hadi gel.
Abimin yerinde orada.
Dur hadi geç ablanın yanına.
Tamam hadi geç.
Sen nereye yatacaksın?
Abimin yerinde.
Ben oraya mı gideyim? Ablanın yanına mı gideyim?
Ben de sizin yanınızda.
Yok, biz burada mı?
Hadi yatağa gidelim, yatakta izleyelim, hadi gelin. Hadi gelin, hadi gel yatağa gidelim.
Evet Cem.
Merak etti.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimi uyutmaya yatağa gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Ama bunu kapatma baba.
Tamam, kapatmıyorum. Hadi.
Cem, ben yatağımda uyuyayım.
Gel gel yatakta izleyelim oğlum.
Hayır.
Kapatmıyoruz oğlum, gel yatakta izleyelim. Hadi gel. Gel hadi oğlum gel. Gel Melisa, hadi gel Melisa. Biz yatıyoruz Melisa'yla. Melisa yatakta izleyeceğiz.
Evet, biz yatalım.
Gel Melisa, hadi yatakta izleyelim.
Hı?
Ne?
Evet. Dur, gece lambasını da açın.
Hadi geç Melisa, geç yatağa. Aç gece lambasını. Hadi aç gece lambasını da. Gel.
Ben de kendi yatağımda uyuyayım. Tamam.
Hadi yat, geç Melisa sen de.
Geliyorum.
Kız sesini biraz oğlum. Kız sesini biraz. Git ileriye hadi. Hadi git ileriye. Hadi herkes yatsın. Hadi yatın. Hadi yat. Ana helikopter geliyor.
Arkadaşlar Cem'i uyutmak için yatağa geçtik ve ben kapatıyorum arkadaşlar. Yatıyoruz.
Ya da
Hadi görüşürüz.
Tabii kardeşim uyursa
onu ya.
Ne?
arkadaşlar. Çok da gözükmüyor ya.
Tamam. Ben böyle mi durayım?
Görüşürüz.